Bugün sizlerle birlikte kalemini adeta bir direniş aracına dönüştüren, Türkiye'nin en sevilen, en çok okunan yazarlarından birinin Rıfat Ilgaz'ın o hepimizin bildiği kahkahaların ardındaki dokunaklı ve bir o kadar da çileli hikayesine yakından bakacağız. Şimdi Rıfat Ilgaz denince çoğumuzun aklına hemen ne geliyor? Tabii ki nesiller boyu hepimizi güldüren o efsanevi eser, Hababam Sınıfı. O haylaz ama kalpleri pırıl pırıl sınıfın maceraları sinemada öylesine ikonikleşti ki. Peki size o içten kahkahaların aslında yaratıcısının yaşadığı çok derin acılardan, siyasi baskılardan, hatta sanatoryum köşelerindeki hastalıklardan doğduğunu söylesem ne dersiniz? Gelin bu büyük trajedinin nasıl olup da Türkiye'nin en büyük komedisine dönüştüğünü birlikte adım adım görelim. İlk durağımız o ünlü sınıfın duvarlarının arkası, o şen şakrak kahkahaları bir anlığına bir kenara bırakıp o kahkahaların ardındaki adamı tanıyacağız. Yani hayatı gerçekten de zorluklar, hastalıklar ve bitmek bilmeyen siyasi baskılarla şekillenmiş Rıfat Ilgaz'ı. Bakın, Ilgaz'ın kendisi de bu durumdan hep şikayetçi olmuş. Diyor ki, filmler benim eserimi aldı, onu basit bir güldürüye çevirdi. Halbuki onun asıl derdi başkaydı. O, ezbere dayalı, öğrencinin yaratıcılığını öldüren, adeta çökmüş bir eğitim sistemine karşı en keskin eleştirilerden birini sunmak istiyordu. Yani aslında en ünlü eseri, belki de en çok yanlış anlaşılan eseriydi. Onun kalemini, o ince mizahını tam olarak anlayabilmek için her şeyin başladığı yere, yani onun ilk ve en büyük tutkusu olan öğretmenliğe geri dönmemiz gerekiyor. Düşünsenize, bir imparatorluk yıkılıyor, yerine yepyeni bir cumhuriyet kuruluyor. İşte böyle bir kaosun ve yoksulluğun ortasında geçen ilk yılları onun nasıl idealist bir öğretmene dönüştüğünün de temelini attı aslında. Cumhuriyet'in o ilk coşkulu yıllarında yepyeni bir nesli aydınlatma idealizmiyle dolu gencecik bir köy öğretmeni oldu. Anadolu'nun en ücra köşelerinde görev yaptı, halkın çektiği sıkıntıları, yoksulluğu bizzat yaşadı. Gündüzleri öğrencilerine umut aşılamaya çalışırken, geceleri gaz lambasının ışığında toplumun gerçek sesini, onların acılarını, sevinçlerini anlatan ilk şiirlerini yazmaya başladı. Ama işte halkın sesini bu kadar yakından duyması, bu kadar dert edinmesi ve sosyal adalete olan o sarsılmaz tutkusu bin dokuz yüz kırk dört yılında onu doğrudan devletin hedefi haline getirecekti. Sadece tek bir şiir kitabıyla bütün hayatının akışı geri döndürülemez bir şekilde değişiverdi. O kitabın adı Sınıftı ama sayfalarının arasında sadece dizeler yoktu. Yoksulların, öğrencilerin, işçilerin sesi vardı. Kısacası toplumsal bir çığlık vardı. O dönemin tek parti yönetimindeki yetkililer içinse bu çığlığın tek bir anlamı vardı, tehlikeli bir komünist propagandası.
Ödediği bedel hem çok ağır hem de çok hızlı oldu. Kitap piyasaya çıkar çıkmaz toplatıldı. Kendisi anında tutuklandı, hapse atıldı. Ama en acısı neydi biliyor musunuz? Hayatı boyunca tutkuyla bağlı olduğu öğretmenlik mesleğinden sonsuza dek men edildi. Bütün hayatı bir avuç şiir yüzünden bir anda alt üst olmuştu. Artık o fişlenmiş bir yazardı. Bir yanda yoksulluk, diğer yanda sanatoryum köşelerinde boğuştuğu verem hastalığı ve tabii susturulan kalemi. Ilgaz'ın hem hayatta kalmak hem de sesini bir şekilde duyurmak için acilen yeni bir yol bulması gerekiyordu. İşte tam bu en karanlık anda kahkaha onun için bir can simidi oldu. Mücadele için yeni silahını hiç kimsenin beklemediği bir yerde buldu. Evet, bu silah mizahtı. Kendi adıyla yazması yasaklandığı için Stepne gibi, yani yedek lastik gibi takma isimler kullanarak dönemin popüler mizah dergilerine hiciv dolu öyküler yazmaya başladı. Bu sayede hem evine ekmek götürdü hem de mücadelesine gizlice de olsa devam etti. İşte Hababam sınıfının gerçek doğum hikayesi tam olarak budur. O, basit bir komediden çok daha öte bir şeydi. Rıfat Ilgaz'ın adeta kişisel intikamıydı. Zorla sürgün edildiği o sınıflara bu kez sistemin bütün açıklarını, bütün kusurlarını kahkahalarla yüzüne vurmak için geri dönmüştü. Onun mizah anlayışı asla gülelim geçelim değildi. Çok stratejik bir araçtı onun için. Formül basitti. Okuyucuyu önce kahkahayla yakala, savunmasını düşür, sonra o kahkahanın altındaki acı gerçeği göster ve onu düşünmeye sevk et. Toplumdaki adaletsizliklere karşı bir protesto sesi ol ve en önemlisi sesi çıkmayan sıradan insanın duygularına tercüman ol. Ama bakın, Rıfat Ilgaz'ı sadece ve sadece Hababam sınıfıyla anmak, onun o devasa edebi mirasına gerçekten büyük bir haksızlık olur. O, kalemini neredeyse aklınıza gelebilecek her edebi türde konuşturan, inanılmaz üretken ve çok yönlü bir yazardı. Şiirde sınıf ile halkın sesi oldu, mizahta Hababam sınıfıyla zaten zirveye çıktı ama durmadı. İkinci Dünya Savaşı yıllarında bir aydının o baskıdan kaçışını anlattığı otobiyografik romanı Karartma Geceleri'ni yazdı. Kurtuluş Savaşı'nda sırtında cephane taşıyan bir kadının kahramanlığını anlattığı Halime Kaptan gibi eserlerle çocuklara cesaret aşıladı. Ve Yokuş Yukarı adlı anı kitabıyla tüm yaşam mücadelesini, hapis günlerini, sanatoryum anılarını bütün çıplaklığıyla gözler önüne serdi. Şu listeye bir bakar mısınız? Şiirler, romanlar, mizah öyküleri, çocuk kitapları, tiyatro oyunları, bizim koğuş ile sanatoryumdaki yoldaşlarını, Yıldız Karayel'le Karadeniz'in çetin insanını anlattı, bacaksız kamyon sürücüsü gibi serilerle çocukların hayal dünyasına dokundu. Bıraktığı eserlerin sayısı ve bu çeşitlilik onun ne kadar yorulmaz, ne kadar üretken bir kalem olduğunun en net kanıtı. Rakamla ifade etmek gerekirse, yaşamı boyunca seksenin üzerinde eser yayımladı. seksen.
Bu rakam tüm o baskılara, hapisliklere, hastalıklara rağmen asla pes etmeyen, kırılamayan bir ruhun en somut belgesidir aslında. Hatta yaşı ilerlemişken bin dokuz yüz seksen askeri darbesinden sonra yetmişli yaşlarında bir kez daha tutuklandı, yargılandı ama o yine de yılmadı. bin dokuz yüz doksan üçteki vefatına kadar yazmaya, üretmeye ve halkıyla buluşmaya inatla devam etti. Yani onun hikayesini özetleyecek tek bir kelime olsaydı bu şüphesiz direnç olurdu. Sonuç olarak Rıfat Ilgaz'ın mirası, acıyı hicve, baskıyı ise sanata dönüştüren muazzam bir dayanıklılık öyküsüdür. O bize en karanlık zamanlarda bile bir sesin asla tamamen susturulamayacağını, hatta bazen kahkahanın en güçlü protesto eylemi olabileceğini gösterdi. Ve ardında hepimiz için şu hayati soruyu bıraktı. Sanat, içinde yaşadığı toplumu gerçekten değiştirebilir mi? Bu konudaki yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum.